Nasıl gidiyor iş güç?
Yoğun. Senin?
Aynı işte her zamanki gibi.
Bugün şirkete kim geldi bil. Simay.
Aa.
Solmuş bir çiçekle gelmiş. Tutturmuş bunları sen gönderdin diye. Manyak mıdır nedir? Sen mi gönderdin yoksa?
Hayır canım, ben niye böyle bir şey yapayım?
Bizden birinin gönderdiğine çok emindi.
Ben çiçek miçek göndermedim.
Şunları verelim de benim odaya geçelim. Aklı sıra beni huzursuz edecek geri zekalı. Artık Kuzey'le rahat rahat birlikte olabileceğimizi düşünüyor ya. Ondan kuduruyor.
Birlikte olacak mısınız peki?
Ne engelimiz kaldı ki artık? Kuzey boşanınca babamın da itiraz edeceği bir şey kalmaz artık.
Aslında şu sıralar Kuzey'in hiçbir şey düşünecek hali yok. Canı o kadar sıkkın ki.
Simay'dan kurtulacağı için mi sıkılıyor? <laughs> Ama sen de. Aksine sevinmiştir.
Hayır tabii de ne yaşadığını bilmiyorsun. Simay'dan bahsetmiyorum ben. Abisiyle işi bozuldu. Bu durum onu çok sarstı yani.
Hı. Anladım. Boş ver. Çivi çiviyi söker.
İçeride ne konuşulduğunu tahmin ediyorum.
Bence de Kuzey'i konuşuyorlar. Ay hala mı karşı çıkacaksınız? Yani çocuk serbest kalsa bile mi? Yok yani o kadar da değil artık.
Onca şey oldu, yani onca laf.
Onları da haksız yere söylemiştiniz zaten.
Aslında çok zıt tiplersiniz Kuzey'le. Sen başta sinir oluyordun. Hayır ne oldu da bu kadar derin anlamıyorum yani.
Çok hoşlanıyorum ondan. O da benden çok hoşlanıyor. Şimdilik sadece bu.
Ama çok içinde büyütme bence.
Ama tek taraflı değil ki. Aramızda müthiş bir çekim var. Hani Antalya'da sabaha kadar oturup konuşmuştuk diye anlatmıştım ya.
Hı hı.
Sonra tekrar öpüştük.
Antalya macerası o kadar da masum geçmedi diyorsun.
Ama hepsi bu. Ya ikimiz de çok kontrollüydük. Kuzey evli olmasaydı daha fazlası olabilirdi.
Artık bir engel kalmadı.
Yani.
Annem mi seslendi?
Ben duymadım.
Annem seslendi galiba. Efendim anne.
Ne oldu?
Seslendin zannettim gidelim diye.
Yo. Ama gitmek istiyorsan kalkabiliriz tabii.
Olur, geç oldu zaten.
Ay içim şişti yemin ediyorum bak. Demedi deme sen bana. Bu hala ciddi arıza. Ciddi söylüyorum bak. Birkaç tahtası eksik. Bülent onu yapar, Bülent bunu yapar. Bülent şunu sever. Ay dedim tamam ya, toprağından çıkaracak bu adam. Tövbe estağfurullah. Korktum ya yeminle. Bir gözüm kapıda, adam dedim bir yerden çıktı çıkacak. Yüreğim hop hop oturdum kalktım bütün akşam.